Evet, tekrar merhaba. Yeni nesil olasılık sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bu üçüncü sorumuz ikinci soruya çok benziyor. Başlıyorum. Bir olayın olma olasılığı istenen olası durum sayısı bölü tüm olası durumların sayısı. Bunu 3 soruda da söyledi. Açıkladı. Olasılığın tanımı zaten bu. Aşağıda üzerinde birden n'ye kadar olan sayma sayılarının yazılı olduğu kartlar verilmiştir. Tamam. Sayma sayıları birden başlar bu arada çocuklar. Bu kartların arasında rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazan sayının asal sayı olma olasılığı 1 bölü 2. Yani yarısı asal sayıymış. %50. Aynı ikinci soruda da %50 idi. Buna göre ne en çok kaçtır diyor. En çok bir çeldirici var burada, ona dikkat edeceğiz. Bakalım şimdi asal sayılar şu an kaç tane? 2 var, 3 var. Öyle değil mi? Şuraya yazalım mesela 1, yukarıya taşıyorum. Daha fazla arttırmak için. 3, 4, şunlar asal, altlarını çizdim. 4, 4 tane burada kalsaydı ne? Evet, 4 tane sayı var. Ve bunlardan 2 tanesi asal sayı. 1 bölü 2'ye eşit olur. Bakın sadeleştiriyorum. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 2. Bu olabilir ama en çok kaç olur diyor ne? O yüzden 4'ü almayalım, ilerletelim bakalım neler var. Şıklarda 4 yok zaten, bakın görüyorsunuz. Devam ediyorum. Eğer 5 yazsaydı 5 de asal sayı, öyle değil mi? Şimdi 5 tane sayı var. 3 tane asal sayı var. Yarım değil. Aralarında asal sadeleşmez. Devam ediyoruz. 6 olsaydı, evet bakın olabiliyor. 6 sayı var. 3 tane asal. 6'da 3. Sadeleşiyor. 3'e böldük 1, 6'yı da 3'e böldük 2. Olabilir ama en çok mu? Devam edelim. 7 olsa 7 asal, altını çizdik. Şu an 7 tane sayımız var. Toplam kaç asal sayımız oldu? 1, 2, 3, 4. Bu yarım değil, yarımdan fazla. 8 yazalım buraya. 8 asal sayı değil. Şimdi yarısı oluyor bakın. 8 sayı var. 4 asal sayımız var. 8'de 4. Sadeleştirdiğimizde de 4'e böldük 1, 8'de 4'e böldük 2 olabiliyor. Sanki bu. Ama devam edelim. Belki bunlar da olabilir. 9 olsa asal değil. 9'da 4 yarım değil. 10 olsa 10'da 4 yazıyorum bakın. Yarım değil, 5 olması lazımdı değil mi? 10'da 5 ancak yarım olur. 11 asal sayı yazdım. Şimdi kaç tane oldu asal sayımız? Sayımızı yazalım önce aşağıya. 11 tane sayımız var. Ve 1, 2, 3, 4, 5. 11'de 5 yarım değil. Aralarında asal sayı sadeleşmez. 12 yazıyorum.
Şimdi 12 tane sayımız var ve toplam 5 asal sayımız var. 12'de 5, bu da olmuyor. Zaten şıklara baktığımızda 12 olmadı. Şöyle çizelim. 10 olmadı. 8, o 6 da oldu. 8 oldu ama en çok 8 olabiliyor diyoruz. Evet, biraz işlemleri aslında kolay ama düşünmesi bir anlamda biraz sabır ve hani daha dikkat istiyor. Evet, diğer çalışmalarda görüşmek üzere.